Tamam avukat bey. Siz işlemleri başlatın. Tabii tabii. Bade Hanım'la boşanmamız için ne gerekiyorsa yapın işte. Sonra bana haber verirsiniz. Tamam.
Oğlum. Neredeydin bir tanem? Çok merak ettim ben seni.
Hava aldım biraz.
Nereden buldun bunu?
Havva'nın odasından aldım.
Ah be çocuğum. Ne diyeyim sana bilmem ki.
Bir şey söyleme anne artık.
Nasıl dayanayım? Hı? Nasıl dayanayım? Oğlum gözümün önünde eriyip gidiyor. Söylesene. Üstelik de beş para etmez bir kız için.
Sakın anne! Sakın! Yeter artık! Havva'yı anma artık, anma! Havva öldü!
Evet öldü. Hayattayken 40 tane dümen çevirdi. Ölürken de en büyük sırrını beraberinde aldı götürdü.
Ne diyorsun sen ya?
Ben Yusuf'um üzülmesin dedim. Aman harap olmasın dedim. Sen ne yaptın? Ha? Bu kızı beyninden, yüreğinden atacağına kızı melaike yaptın.
Anne yeter.
Peşindesin. Yeter falan yok. Dinle beni. Sen Havva'yı bıraktığın halde o Cüneyt niye gelip seni vurdu? Bir düşünsene.
Ne bu şimdi ya? Ne demeye çalışıyorsun? Ne demeye çalışıyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Çünkü Havva ölmeden önce Cüneyt'ten bebek bekliyormuş.
Sus anne, sus. Sus artık.
Oğlum sussam ne olacak ha? Bu gerçeği değiştirecek mi? Bu kız seni kandırmış. Bu kadar basit. Zaten yaşarken 40 tane dolap çevirdi. Hepsini affetti. Peki bu namussuzluğu affedebilecek misin? Allah aşkına.
Sus artık anne. Havva'yı hiç sevmedin, evet biliyorum. Ama ben onu senden daha iyi tanıyorum. Daha iyi tanıyorum. Bir sürü salaklık yaptı, evet, bir sürü. Hepsini beni sevdiği için yaptı. Şeytanlık için değil.
Yusuf. Oğlum ben sana mahalle dedikodusu anlatmıyorum. Ben sana doktordan dinlediklerimi, duyduklarımı anlatıyorum.
Durdun durdun da niye şimdi söylüyorsun?
Çünkü yakıştıramadım kendime. Ölünün arkasından konuşmak ayıp geldi bana. Ben mi yargılayacağım? Allah affetsin. Ama sen ne zaman o Tövbe yarabbim. O kız için kalktın gül gibi evini, gül gibi karını bıraktın. İşte o zaman dayanamadım artık.
Yalan, yalan. Bunların hepsi yalan. İnanma artık sen de. Ben onunla kaç defa yan yana kaldım? Kaç defa baş başa kaldım biliyor musun? Kaç defa kollarımı aldım biliyor musun? He? O zaman bile kendini teslim etmedi bana. Şimdi söylediğin şeye bak.
Oğlum, belki fark etmenden korkmuştur. Ya da ne bileyim, evleninceye kadar idare edeyim demiştir. Ayrıca niye bu kadar şaşıyorsun? Yaşarken biliyorsun. Onca günahsızın canını yakmaya çalıştı. Yani şimdi bunun ne farkı var? Hamile kalmış işte. Bu kadar basit.
Anne. O başka, bu başka, ikisini birbirine karıştırma. O başka. Bir sürü salaklık yaptı, evet. Bir sürü salaklık yaptı. Hepsi beni sevdiği içindi. Başka bir şey için değil.
Allah'ım yarabbim.
Ne sevgisi Allah aşkına Yusuf? Ha? Ne sevgisi? Kızın tek derdi paraydı. Bunu sen de biliyorsun.
Havva benim yüzümden canından oldu. Onu bıraktım Bade'yle evlendim diye öldü, öldü. Öldü! Bunu sen de anla.
Yusuf, sen inansan da inanmasan da, üzülsen de üzülmesen de gerçek bu oğlum.
Çık anne dışarı. Bir daha bana böyle saçma sapan şeylerle gelme.
Seni inandırmak için ne yapmalıyım be oğlum? Ne söylemeliyim sana?
İspat et anne.
Pekala.
Ben gelinliğimi temiz giymek isterim. O yüzden ben eğlenilecek değil, evlenilecek cinstenim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.